Hepinize merhabalar, Nurcan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün mutfağımda bir içecek tarifi var. Evet, tamamen doğal, yabani otlardan elde ettiğimiz bir içecek. Gelincik çiçeği. Gelincik otunu yenildiğini çoğunuz biliyorsunuz. Daha önce tarifimde de paylaşmıştım. Bu sefer gelincik çiçeği açmışken şöyle bir de şerbetini yapalım, ne dersiniz? Üstelik çok faydalıymış, çok duyuyoruz. Her yerde karşıma çıkıyor. Ben de merak ettim ve ben de sizin için şöyle dağlara çıkıp gelincik çiçeği toplamaya karar verdim. Bu şerbeti deneyeceğim. Aslında toplarken bile kıyamıyorum. Şöyle içini kontrol ederek toplayın. İçinde böcek, arı olabiliyor arkadaşlar. O yüzden böyle tek tek toplayın. Dikkatli olun. İçine bakıp o şekilde toplayın. İçindeki tohumlar, tortular girmeden sadece yaprağını almaya çalışın. Şöyle eve getirdim, ayıkladım. Birazdan nane koyacağım. Nanemi de bahçeden aldım. Ve hepsini bu şekilde temizledim. Zaten çok temizler. Siz istiyorsanız şu siyah noktayı çıkarın. Bunu çıkaranlar var. Ben gerek görmedim. Güzelce yıkadık. Çiçeklerimizi önce biraz suda beklettim. Sonra güzelce bir yıkadım. Üzerindeki tortular, tozların gitmesi için. İçinde eğer tohum varsa onu çıkarmaya çalışalım. Ve yıkattan sonra şöyle bardağa dolduruyoruz. Bastırmadan şöyle şekerin ölçüsünü ayarlayabilmemiz için şöyle bir bardak. Bu bardak ölçüm 250 milim. Aynı şekilde bir bardak şeker koyuyoruz. Ve 1 litre su koydum, nanemi koydum ve bir limon koydum üzerine. 1 litre de kaynatacağım. Sonra da içme suyuyla biraz açacağız. Nanemizi de içine koyduk. Şöyle yarım kabuk tarçını da koyduk ve ocağa aldım. Soğuk suda kaynatıyorum. Şöyle bakar mısın, hemen rengini vermeye başlamış bile. Şöyle en az 8-9 dakika, bilemediniz 10 dakika kaynasın. Şöyle güzelce kaynadıktan sonra limonu biraz az geldi ve rengin daha güzelmesi için bir limon daha sıktım. Tabii ki istediğiniz kadar limon sıkabilirsiniz. Limon tuzu da koyabilirsiniz burada. Ben kullanmadım. Ama konulabilir. Suyumu süzdükten sonra, ılık olduktan sonra süzdüm ve normal içme suyuyla açtım. Ne kadar ince olursa o kadar daha lezzetli oluyor. Çünkü çok koyu geldi kıvamı gerçekten. Hem şekeri de artırabilirsiniz, hem limonu da artırabilirsiniz ve suyu da artırabilirsiniz. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kesinlikle bu tarifi denemenizi öneriyorum. Başka videoda görüşünceye dek.